Tez karargaha gidesin. Diyesin ki iki gün sonra Osman Bey herkesi toya çağırır.
Babam zaferlerimden sebep yoluma hiç karışmadı Nilüfer. Ama şimdi ben toya kadar bildiğim yoldan devam edeceğim.
Yine mi tek başına çözüm arar? Yakışır mı böyle ikilik çıkarmak?
Baba!
Bey oğlunu evlatsız bırakır. Alaaddin de onun yüzünden başka hatun almaya yanaşmaz.
Evladım olmaz ya. O yüzden bana böyle davranır.
Yeni bir komutanla topyekün Bursa'ya saldırılmalıdır beyim.
Bu hasaranın da altlarında başında ben olmak isterim bey.
Şahinşah'ın niyeti belli oldu. Mesele Bursa değilmiş. Mesele benmiş.
Cesur adamlara saygı duyarım.
Hepinize sözümdür. Toplanacak toydan çıkacak karar Bursa'nın sonu olacak.